Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Dekor Dreamy Room oynuyoruz. Şimdi ben bir sürü böyle bitirdim. Şimdi yirmi altıdayız. Şu nereydi ya? Ay. Bunlar bir sürü ıvır zıvır. Bu yatak şuraya bu. Ama önce yatağın tabanını şuraya. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Şu buraya, bu buraya. Bu böyle. Cam buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Şunu buraya asıyoruz. Bu buranın. Bu nereye ya? Ben onu bulamadım. Buraya mı? Şöyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Nereye? Bu buraya. Evet. Şu buraya. Buraya balık koyulmuyor. Evi şurada, evet. O zaman yemi de böyledir diye düşünüyorum ama. Ama yemi nereye koyacağız? Ah, buldum. Bunu uf, tut. Bu da buraya. Bulamadım. Bu da buraya. Yumak buraya. Balık. Balık nereye?
Dünyaya nelere geldim
Balık buraya mı? Buraya mı?
engeller.
Balığı bulamadık. Bence bu buraya bir yeredir. Ay süre bitti. Tekrar yapacağız. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olanların kanalına ben de abone olacağım. Gerçek söylüyorum bu arada. Tekrar oynuyoruz. Aa, I'm ask me girl. I'm ask me that. Şimdi bu buraya. Bunun daha sırası değil. Bunun da sırası değil. Bu buraya. Bunun da sırası değil. Bu buraya. Bunu bilmiyorum.
Ay zor kalkıyorum anam.
Bu buraya.
Anam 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 anam.
Bunun sırası değil. Buraya. Bu buraya. Bu da değil. Bu da değil. Bunun sırası. Şuraya. Şöyle. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Şu buraya. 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 Heh, bunu da bulduk. Balığı da bulalım. Zaten diğerleri kolay oluyor o zaman. Da balığı bulamıyorum. Evet burada. Yumak, ay, yumak yumak. Burada. Bu burada. O zaman bu burada mıdır? Bu burada. Bu burada. Nereye ya bu? Bunu zaten buraya koyuyoruz. Şimdi mi? Yo. Masa buraya. Bu burayadır. Bu buraya mı? Değil. Bu burayaydı. Koltuk burayadır. Yatak. Kediye. Şurayadır. Bu buraya mı? Bu da da değil. Buraya mı? Buraya da değil. Buraya bu.
Bu nereye? Böyle mi? Ha evet, böyleymiş. Bu böyledir. Bu da şöyle. Bu burayadır. Hadi bu buraya olsun. Heh, bunu da bulduk. Şu nasıl? Bu nasıl olacak? Heh, bunu da bulduk. Kedimiz burada olsun ya. Niye? Yine süreyi yetmedi ama şimdi yarısının yerini öğrendik.
Yakışmıyor.
O yüzden yapabiliriz. Bence yetiştiririz bu sefer.
Niye yapıyorsun?
Bunu da yapalım bari ya. Her böyle reklam çıktığında ben yapmayı seviyorum. Yapıyorum. Hadi alalım şunu. Ay. Ay ay ay, ne oldu? Hop, aldık. Tamam.
Allah Allah.
Şimdi çok hızlı bir şekilde yapacağım. Hatta şöyle yapayım ben. Şöyle çıkarayım, çıkar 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 çıkar. Çıkar hepsini.
Abla şaka yaptı.
Tamam.
Değil mi Tuğçe?
Sırayla gidiyorum.
Aa, aa, hayır. Ceren. Ceren! Yapma kızım ablam öyle.
Alayım ki.
Ceren, ablana niye vuruyorsun kızım? O sana vuruyor mu? Vurmuyor. Sen de ona vurma. Ablan sana vuruyor mu? Bak, ablan seni seviyor. Sen de ablanı sev.
Bayağı vuruyor lan.
Ablana, ablaya vurmayacaksın. Abla, abla cici.
Çocuğumu çekiyorsun sen.
Şöyle koyalım.
Abla cici öpü, öp, sevecek, sevecek kızım, sevecek. Sevecek, sevecek, sevecek.
Takılıyor. Baba görmüyor musun? Gizli gizli alıyor.
Ya hayır, sevecek. Vurmayacak. Bir daha vurmayacak. Ablaya vurmayacak. Görmeyecek. Abla hasta. Bak ağlıyor abla. Ablanın saçını çekmiyorsun bundan sonra. O senin saçını çekmiyor, sen de çekmiyorsun.
Şöyle koyalım hızlıca.
Tamam mı?
İşte bu nereye?
Cici.
Abla cici.
Cici aba.
Şuraya mı?
Bak
İnşallah buraya da. Buraya mı? Heh, bunu da bulduk.
Öp abi.
Gerisi kolay.
Ayşe öğretmen yaptığınız başına Görüyorum.
Anne.
Ablanın saçını çekersen sana Danone almam.
Şu buraya hızlıca yapıyorum.
Dolaptaki
Ha, dolaptaki Danone'lerden sana almam. Sana mama almam ablana vurursan.
O zaman bu da burayadır.
Ablaya vurmayacaksın.
orada iki tane, o da biraz
Öte, öte bekle. Oh.
Bu buraya.
al, o da biraz daha
Az kaldı.
Hadi yavrum.
güzel bir tutar mısın?
Ve son hamle bitti. Ha, bu da son hamle. Ve ha çiçek de var. Bu da burayadır. Şurayadır. Ve bitti. İşte. Ah, burada bir şey var.
Yok.
Kedicik. Kedimiz de geldi. Ve evimiz bitti.
Ay.
Aa,
Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi yirmi altıdaydık herhalde. yirmi yediye geçiyoruz.
Ben de topunu da getir. Topunu da da.
Evet, yirmi yediye geçmişiz.
Ah, burada.
Şimdi arkadaşlar ben yirmi yedidekinin nasıl olduğunu bilmiyorum.
Tamam seni. Açamadı.
Yani iki üç kere de yaparım.
Açamadı.
Öte verin açayım kızım size.
Tamam.
O yüzden kusura bakmayın, bir dakika arkadaşlar, bir şey açıyorum.
Ben de açarsın. Aç topunu da. Ben bilmiyorum. Hadi aç. Anne aç. Anne aç.
Şöyle başlayalım.
Patlayan oğlum sana veriyorum, tamam mı?
Ne?
Patlayanı.
Tamam.
Bunlar şu anda nereye bilmiyoruz. Önce alt zemin gelsin bence. Heh, bu buraya. Bu buraya. Bu burayaymış. Şu buraya. Bu buraya. Şu an arkadaşlar diziyoruz.
Ben şimdi dedi. At diyor. Benim dediğimi atacağız. Mama.
Heh. Bu buraya. Yatak burada. Burada. Bunu çözemedim.
Ya anladın mı şunun bacağını? Ne? Oldu oldu bacakları, elleri.
Bu buraya değil. Halı.
Ne?
Ceren.
Evet.
Ablam da burada. Hadi de içeri gidin. Telefonları da açın bakın.
Heh.
Açın.
Allah Allah.
Ben de biliyorum ya.
Heh. Buraya, buraya. Yetmedi. Bunu biliyordum böyle olacağını.
Allah Allah. Genel eşyalar çıkıyor hep. Heh, şöyle. Şimdi şöyle. Heh. Bu buraya. Şu buraya. Bu değil. Bu buraya. Buraya. Bu buraya. Buraya. Bu buraya. Ya şunları bulamadım ya. Neyse buluruz. Şöyle.
Abi gitti. Hayır.
Heh.
Değil mi? Bakayım.
Bu burayadır inşallah.
Da, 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 da.
Heh. Bu, ha bulduk. Buraya. Ama oha. Mecbur reklam izlemeliyim arkadaşlar. <coughs>
Al sen bunu. Al bunu böyle. Al. Bu bitmiş. Bu bitmedi abi. Bu bitmiş.
Çıkmıyor ki, basıyorum. Heh. Bu buraya. Bu şuraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu burayadır. Bu da buraya da diyeceğim ama. Heh. Bu buraya. Çabuk. Hızlı olmalıyım ama yetişmeyecek zaten. Demiştim. Ama anladım. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Bu değil. Bu da değil. Şöyle şu anda konulmayacakları şöyle ayırıyorum.
Abi dedi dedi.
Bak bu koyulur. Bu da koyulur.
Abi dedi dedi. Abi dedi dedim.
Bak bu koyulur mu? Koyulmuyormuş.
Ben dedim. Ben dedim. Dedim.
Hayır.
İşte şöyle. Ha, o gelmeden olmuyor. Şöyle. Hızlıca hızlıca. Buraya. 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 Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya değilmiş. Bu da buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Ee, bu buraya. Bu buraya. Şöyle mi? Heh, evet. Böyle. Bu bilgisayar şuraya. Bu buraya. Uh, bitti. Size demiştim arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar şöyle açıyoruz. Her tarafını. Şöyle açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Tamam. Şimdi. Bu değil şu anda. Bu hiç değil. Bu değil. Şuna buraya olabilir mi? Hı. Evet, bu buraya. Tamam, bu buraya. Tamam. Şu bu buraya olabilir mi?
Mama. Mama.
Tamam.
Ma. Ma.
Hangisi? Tuğçe. Hı, Ceren.
Evet. Bu
Al şunu.
Ceren.
buraya.
Ceren. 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 Oyun oynayalım da.
Bu nereye ya?
Nerede bebeklik oynayalım da.
Şunlar nereye? Bu da
Sen başla, sen başla, o gelir yanına.
şöyle diyeyim.
Sen oyun kur, o gelir yanına.
Olmuyor. Bunu da bulamadık. Bu nereye? Bu da bulamadım. Bu buraya. Tamam. Bu da buraya. Tamam. Bu da buraya. Bu nereye? Seni.
Ceren.
Bunu da bulamadım.
Ben resim yapıyorum, tamam.
Bana bornozu, bornozu verirsin, tamam mı?
Orada pembe.
Nerede?
Burada burada.
Tamam. Bu <coughs> Bu nereye ya? Şöyle. Bunu bulamadım. Tamam, burası. Yetmedi. Arkadaşlar neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.